Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zümra Nevin Aksu. Bugün yalnızım. Çünkü bu video büyük ihtimalle sadece benimle ilgili olacak. En son videomu 7 ay önce atmışım. Bu videonun amacı da durum güncellemesi yapmak. 7 ay boyunca hayatımda gerçekten bayağı şey değişti. Ve bunları anlattığım bir video olacak bu video. Şimdi yavaştan anlatmaya başlayacağım. Ama aklıma gelmeyebilir. Bu yüzden videonun ilerleyen kısımlarında daha çok anlatırım. Günlük vlogla karışık olacak birazcık bu video. Mesela bir Instagram kanalı açtım. Instagram videolarımı diyorum ya. Instagram kanallarımı şuraya koyarım. Kanalın ismi Ayçiçeğimsin. Neden Ayçiçeğimsin? Çünkü benim en sevdiğim çiçek ayçiçeği. Peki neden ayçiçeği? Çünkü ayçiçekleri her zaman güneşe döner. Tıpkı benim sürekli güneşe döndüğüm gibi. Sonrasında bu kanalda, yani Instagram kanalında kendi yazdığım şiirleri paylaşıyorum. Yani şiir yazıyorum. Böyle bir yeteneğim var. Ya ben size <clears throat> balımımı daha önce göstermemiştim galiba. Bakın burada ne var? Benim küçük yeşil varlığım. Arkadaşlar planlar değişti. Ben Mina ile kütüphaneye gideceğim. <laughs> Biliyorum, çok ani değişti. Ama olabilir böyle şeyler. Şimdi kombinim böyle. Kütüphane kombinim. Almanca ve edebiyata çalışacağım. Bu iki tanesi yeter. 4 saat falan çalışacağız toplasak. Bu kadar. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şu anda ders çalışmamız bitti ve Olivium'a geldik. Mina bana her yeri, işte bütün yiyecekli olan yerleri falan gezdirdi. Carrefour'u falan. Ve bir tane şey bile alamadım. Çünkü hem diyetteyim hem de para harcamak istemiyorum. Hani niyet ettim ve inat ettim. Ama hiçbir şey alamadığım için ve canım çektiği için Mina bana iradenin ne olduğunu öğretiyor. Teşekkür ederim Mina. Eve geleli birkaç saat oldu. Şimdi de boş zamanlarımı birazcık güzel geçirmek istiyorum. Ya örgü öreceğim, ya mandala boyayacağım, ya da kitap okuyacağım. Büyük ihtimalle kitap okurum.
Ya da şiirlerimi klasöre geçiririm, bilgisayardaki klasöre. Ama ondan önce size yaptığım resimleri göstermek istiyorum. Şimdi ilk olarak Rapunzel'in resmini yapmıştım. Bu şu ana kadar yaptığım en büyük tuval. Ve yapmak gerçekten inanılmaz zevkliydi. Şunları teker teker boyamak falan aşırı güzeldi. Bu benim yaptığım ilk tuval. Bu yüzden bayağı kötü. Ama genellikle en çok sevilen de bu. Ama ben hiç sevmiyorum. Bayağı kötü. Sonrasında hangisini yapmıştım? Sonra da bunu yapmıştım galiba. Bu da böyle bir gece tablosu. Şu ağaçları çizmek falan zevkliydi. Sonrasında bunu yaptım. Aslında referans aldığım resimle benzemiyor. Ama ben sevdim. Hani çok sevdim mi? Hayır. Ama sonuçta yaptım mı? <laughs> Sevdim. Sonrasında aynı gün bunu yaptım. Bunu seviyorum. Güzel duruyor. Hani geçişler falan güzel olmuş. Sonrasında bunu yaptım. Bunu da çok seviyorum. Bunu hatta çok seviyorum. Neden ben de bilmiyorum. Küçük şeylere zaafım var galiba. Ve bu da benim en sevdiğim. Burada kara kalemlerim var. Bu benim ilk çizdiğim kara kalem. İkinci olarak bu. 3. Bunu çok seviyorum nedense. O kadar da güzel değil halbuki. Buna da bayılıyorum. Sadece şurası birazcık hatalı oldu. Bunu da çok seviyorum. Bunu renklendirmek istemedim çünkü bozmak istemedim. Çok güzel olmuştu. Bozarım falan diye korktum. <laughs> Ay bunu göstermek istemiyordum. Aslında bu çok kötü oldu. Çünkü adam güllerin nasıl yapıldığını asla göstermedi. Sonrasında bu tatlı işte. Bu da en son çizdiğimdi galiba. Ha yok. Bu en son çizdiğimde. Kara kalemlerim de bu kadar. Bu benim şiir defterim. Şimdi şiirlerimi teker teker bilgisayara geçireceğim. Allah bana kolaylık versin. Çünkü gerçekten çok uğraştırıcı. Arkadaşlar banyo yaptım. Saçlarım o yüzden ıslak. Ve ben ne fark ettim? Size en önemli güncellemeyi söylemeyi unutmuşum. Biliyorsunuz ki ben tiyatro kursuna gidiyordum. Ve o kurs bitti. Ben tiyatro sahnesine çıktım. Videoları videonun sonuna koyarım. Gerçekten çok güzel bir deneyimdi benim için. Hatta 3 tane arkadaşımla bu sene tekrardan başlayacağım. Ama staj yüzünden bitirebilir miyim bilmiyorum. Umarım bitirebilirim. Dua edin benim için. Bu kadardı bugünlük.
Yarın belki tekrardan birkaç şey daha çekerim. Kendinize iyi bakın.
Baş başa tatile çıkacaksınız ve sevgilin arkadaşının ya da kuzenine gelmesini istiyor.
Ne?
Aldatma. Hayır.
Aldatma.
Değil ama sorun. Arkadaşın ya da kuzenine.
Sorun. Gelemez.
Ha, aldatma.
Nasıl yani? Ben anlamadım ki.
Anlamadım ama sorun.
Lan baş başa tatile çıkıyoruz, sen kuzenini niye çağırıyorsun?
Aldatma değil ama sorun. Niye o geliyor?
Ne alaka?
Evet, sorun.
Çok saçma.
Çok büyük bir sorun.
Burada net bir şey ararsın, kuşku yani.
Ben de. Diyelim ki sevgilinin bir kız arkadaşı tırnaklarını yiyor. Sevgilin de onun tırnaklarını yemesin diye stres çarkı ya da garip bir şey almış.
Hayır.
Kuzeni mi arkadaşı mı?
Aldatma.
Sorun.
Arkadaşı.
Arkadaşı.
Hayır, niye bu kadar düşünüyor?
Aa, aldatma. Evet, biz bu kadar yani biz yapsak.
Niye? Bir şey söyleyeceğim.
Ben de yiyorum. Bana da alsın o zaman amına koyayım.
Bir de yani parmaklarını yediğinin stres olduğunu falan nasıl anladı da düşünüp de gidiyor.
Harbiden.
Demek ki çok analiz etmiş.
Yani bir de
Yani
Harbiden.
alıyor onu. Niye alıyorsun ki onu?
niye bu kadar inceliyor acaba?
İlk önce bana alsın, şu tırnaklarımın haline bak.
Benim de öyle bu arada.
İşte kız arkadaşınla sevgilinle bir yere gidiyorsun. Herhangi bir şey görüyor. Bir tane kız arkadaşı var. Ay bu işte adı atıyorum. Bu Elif'in istediği şey diyor.
Aldatma. Gitsin Elif'e söylesin. Elif gel alacaksan al.
Ben soruyorum. Sevgilinle işte bir dershanedesiniz. Sevgilin bir hocaya takmış. Kız hoca. Bayağı da güzel hoca. İkide bir soru soruyor. Ama merakından değil.
Aldatma. Aldatma.
Aldatma.
Allah.
Bende bir soru var. <coughs> Sevgilin bir kız arkadaşıyla şöyle ruh bilekliği almış.
Oha!
Oha.
Hayır.
Benimkisi.
Aldatma.
Alırım onu, o iple onun boğazını sıkarım, şey yaparım yani.
Bana niye almamış mesela o zaman?
Yani niye almamış?
Önceden olabilir. Sevgili olmadan önce tamam, ben seni tanımıyorum, kimseyle bir bağın yok. Sevgili olduktan sonra sınıftan bir tane kızın yanına gidip problemi çözmesini istiyor. Kız ona bu şekilde anlatıyor. Aynı sıradalar, o da böyle dinliyor.
Aldatma.
Eğer ki bana gelmiş ben cevap verememişsem ya da
Evet.
Hayır. Direkt bir tane kızın yanına gidip problem
erkek arkadaş cevap verememişsem ha o.
Bir sorun bence.
sorun.
Çok büyük kavga ederim.
Flört ediyor oğlum.
Ve yani ona ilgi duyuyor da olabilir.
Kavga ederim.
Çünkü öyle dinliyor yani.
Evet.
Yani. Evet.
Sevgili sarhoş olup gidiyor senin en yakın arkadaşına yazıyor.
Benimki. Dirin gitsin.
Arkadaşımın tepkisine de bakarım. Yani ben yokken nasıl yapıyor?
Evet, gerçek arkadaş mı değil mi?
Güvenilir mi o arkadaş?
Mesela gitse ben evde yokum, gitse Zümra'ya, ben Zümra'ya güvenirim. Nasıl yapacağını, ne yapacağını güvenirim. Ama eğer nereden biliyorsun?
Zümra'nın evine...
O da ben Zümra'dan asla kuşku almam ama kendi sevgilimden kuşkunu alırım.
Ben de.
Kuşkunu alırım.
Ben de İkra'dan kuşkulanmam, sevgilimden kuşkulanmam.
Çünkü ama
İkra'nın tokat attığı sahneyi koyarım büyük ihtimalle. Hı hı.
Okey ya, okey oluyor.
Çok güzel görünüyor bu arada harbiden. Video görsün yaptım da.
Nasıl yapacağım?
Kızım.
Aa bak şu an güzel gözüküyor. Güneş ışınıymış.
Bak oldu.
Oha.
Güneşte şey var, poz var güneş, poz var.
Ama saçlarım çok uçuştu, dur.
Tamam.
Evet.
Artık değil, soluk oluyor.
Biraz kibar ol hayvan.